Merhaba gençler, ben İngilizce öğretmeniniz Ali Ceylan. Bugün 6. sınıf 3. Quizimizi çözeceğiz. Quizimiz 3. üniteyi kapsamakta ve benim hazırladığım sorulardan oluşmakta. Videoyu izlemeden önce quizi çözmüş olmanızı ve izlerken notlar çıkarmanızı tavsiye ederim. Quizin indirme bağlantısını videonun açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. Videoda yazılar okunaklı değilse kalite ayarlarından 1080, 720 gibi yüksek bir ayar seçebilirsiniz. Hemen başlayalım. Siz quizi indirirken bu şekilde çözülmemiş halini indirmiş olacaksınız. Biz şimdi direkt cevaplardan ilerleyeceğiz ve tüm soruları anlayarak çözeceğiz. Evet, A bölümünde write the given words under the correct pictures denmiş. Yani verilen kelimeleri doğru resimlerin altına yazınız. Direkt cevaplardan ilerleyelim, basit bir bölüm zaten. İlk resmimizde bir çiftlik var. Yani farm, çiftlik. Sonra skyscrapers yani gökdelenler. Bus stop, otobüs durağı. Kiosk, büfe. Museum yani müze. Playground, oyun sahası, oyun alanı. Traffic jam, trafik sıkışıklığı. Mountains, dağlar. Bakery, fırın. Street, cadde, sokak gibi anlamları var. Şimdi B bölümüne bakalım. Match the questions with the answers denmiş. Yani soruları cevaplarla eşleştiriniz. İlk sorumuzda Where do your grandparents live diye sorulmuş. Yani senin büyük anne baban, grandparents. Where, nerede? Live, yaşamak. Büyük anne baban nerede yaşar? Buna en uygun cevap şurada, in a small village. Yani küçük bir köyde. Small küçük demek, village köy demek, küçük bir köyde. İkide where is your mom and what is she doing now? Yani annen nerede ve o şu an, what is she doing? O şu an ne yapıyor? Annen nerede ve ne yapıyor şu an? She is cooking something in the kitchen. O in the kitchen mutfakta. Kitchen mutfak demek. Cooking something bir şeyler pişiriyor. Nerede olduğunu ve ne yapmış olduğunu söylemiş oldu bu cevapta. Bu yüzden sorunun cevabı oluyor. Yani annen nerede ve ne yapıyor? O mutfakta bir şeyler pişiriyor. Do you love helping animals? Animal hayvan demek, help yardım etmek diyor. Hayvanlara yardım etmeyi sever misin? Cevabımız yes, I always feed the street cats. Evet, ben daima street cats, sokak kedilerini feed, feed beslemek demek. Ben daima sokak kedilerini beslerim. Sonraki soruda is living in Istanbul fun? Diyor İstanbul'da yaşamak fun yani eğlenceli diyor. İstanbul'da yaşamak eğlenceli midir? Cevabımız no, it's a noisy, dirty and crowded city. Hayır, o noisy, gürültülü, dirty, kirli, crowded, kalabalık. O gürültülü, kirli ve kalabalık bir city yani şehir.
I like to live in a quiet and clean city. Diyor ben quiet, sessiz, clean, temiz. Ben sessiz ve temiz bir şehirde yaşamak isterim. Şurada would like var. Kısaltılmış hali görüyorsunuz orada. Would like istemek demek. Diyor ben sessiz ve temiz bir şehirde yaşamak isterim. Sonraki soruda which one do you prefer, hamburger or omelette? Diyor sen hangisini tercih edersin? Prefer tercih etmek. Hamburger mi, omlet mi? Cevabımız the second one, yani ikincisi. Second burada ikinci demek. İkincisini. It's more nutritious. More diyorsa ne diyordu? Daha anlamı katıyordu. More nutritious yani daha besleyici. Nutritious besleyici. O daha besleyicidir. And healthier ve daha sağlıklıdır. It's more nutritious and healthier. Who runs faster than you in your family? Diyor in your family ailende faster daha hızlı. Kim senden daha hızlı koşar? Who runs faster than you in your family? Cevapta my brother Hüseyin. Erkek kardeşim Hüseyin diyor. Sonra is your brother playing computer games now? Diye bir soru var. Diyor şu an senin erkek kardeşin bilgisayar oyunları mı oynuyor? He has lots of homework to do. Onun yapacak çok ödevi var. Homework ödev. Cevapta no he isn't. Yani hayır oynamıyor diye cevap verilmiş. He is sleeping at the moment. O şu an uyuyor. At the moment. Neyle eş anlamlı? Now. Yani ikisi de şimdi demek, şu an demek. O şu an uyuyor. How do you go to school in the mornings? In the morning sabahları. How nasıl? Diyor sabahları okula nasıl gidersin? Cevapta I have a car, but I prefer going by bicycle. I have a car. Benim bir bisikletim var, bir arabam var. Car araba demek. Benim bir arabam var. Ama by bicycle bisikletle gitmeyi prefer tercih ederim. Because there's a traffic jam everywhere. Everywhere her yer diyor. Çünkü her yerde bir trafik sıkışıklığı var. What can you tell us about your hometown? Sonraki soru hometown memleket demek. Diyor bize memleketin ile ilgili ne söyleyebilirsin? Tell, söylemek, anlatmak demek. Bize memleketinle ilgili ne anlatabilirsin? Cevabımız I am from Zonguldak. Ben Zonguldaklıyım. It has a lot of modern buildings. Diyor, orada çok modern binalar, yapılar var. Also, it is a big and green city. Ayrıca o big yani büyük, green yeşil. Ayrıca o büyük ve yeşil bir şehir. Also ayrıca demek.
Son soruda what time do you go to bed on weekdays? Yani hafta içi, weekdays hafta içi, hafta içi diyor. What time, saat kaçta yatağa gidersin? Cevabımız at 9 p.m. yani öğleden sonra akşam 9'da. Akşam olduğunu nereden anlıyorum? PM. PM akşam için kullanılır, öğleden sonrası için kullanılır. Evet, diğer bölüme bakalım, C bölümüne. Circle the correct words, phrases, sentences. Yani doğru kelimeleri, ifadeleri, cümleleri yuvarlak içerisine alalım. Bir de Gül bir soru sormuş. What do you do before or after you sleep? Şimdi cevaba bakacağız ki before ya da after'ın hangisi olduğunu anlamamız için. Cevapta önce soruda ne diyor? Diyor sen after you sleep olarak kabul edersek soruyu uyuduktan sonra diye sormuş olur. Sen uyuduktan sonra what do you do, ne yaparsın? Eğer before olarak alırsak burayı uyumadan önce ne yaparsın diye sormuş olur. Cevapta I water the flowers and brush my teeth. Diyor ben çiçekleri sularım ve dişlerimi fırçalarım. Şimdi çiçekleri sulayıp dişlerini fırçalaması uyuduktan sonra yapabileceği bir şey değildir. O zaman uyuyordur. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Before you sleep. Sen uyumadan önce ne yaparsın? Çiçekleri sular, dişlerimi fırçalarım. Burada dikkat etmemiz gereken şu. Before ya da after kendinden sonrayı niteler ve ben bunları daha sonra ya da daha önce diye çevirmemeliyim. Den sonra, den önce diye çevirmeliyim. Yani before you sleep, uyumadan önce. After you sleep, uyuduktan sonra gibi. İkiye bakalım. Şevket doesn't like spending money. Money para demek, spend harcamak. Şevket para harcamayı sevmez. Doesn't like. So bu yüzden he lives in a small town. O küçük bir kasabada, town kasaba, küçük bir kasabada live yaşar. Because he thinks big cities are cheaper or more expensive than towns. Çünkü o big cities, büyük şehirlerin kasabalardan daha cheaper olursa ucuz olmuş olur. Daha ucuz, more expensive diye düşünürsek daha pahalı olduğunu düşünür. Şimdi Şevket para harcamayı sevmiyordu. Bu yüzden küçük kasabalarda yaşamayı tercih ediyordu. Dolayısıyla büyük şehirlerin kasabalardan more expensive, daha pahalı olduğunu düşünüyordur. Bu sebeple küçük bir kasabada yaşamayı tercih ediyor. 3'te an elephant is bigger or smaller than a dog. Yani bir fil bir köpekten bigger daha büyük, smaller daha küçük. Ne olur? Tabii ki bigger. Bir fil bir köpekten daha büyüktür.
4'te Cem bir soru sormuş. When or why do you live in a big city? Zaten yapıdan dahi çıkabilir. Diyor ki when ne zaman demek? Ne zaman büyük bir şehirde yaşarsın? Eğer when olursa, why olursa ise neden büyük bir şehirde yaşarsın? Why neden demek. Direkt şuradaki because'dan hemen cevaba ulaşabiliriz aslında. Because çünkü demekti ya. Hangi soruya çünkü diye cevap verilir? Neden diye yapılmış bir soruya. O yüzden direkt cevap çıkıyor aslında. Neden büyük bir şehirde yaşarsın? Cevaba bakalım. Because you can find anything you want. Want istemek, anything bir şey, her şey, herhangi bir şey, duruma göre anlamı değişebilir. Diyor ki çünkü istediğin her şeyi bulabilirsin. There are many shopping centers in a big city diyor. Büyük bir şehirde many çok, shopping centers çok alışveriş merkezi vardır. Beşe bakalım. Kenan is Mahmud's father. Diyor, Kenan Mahmud'un babası. Mahmud is Fuat's father. Mahmud Fuat'ın babası. Suat is Fuat's brother. Suat da Fuat'ın erkek kardeşi. So bu yüzden Kenan is older or younger than Suat. Kenan Suat'tan daha mı older yaşlı, younger genç? Buradan hemen anlayabiliriz. Suat ile Fuat kardeştiler. Fuat'ın babası Mahmut'tu. Dolayısıyla Suat'ın da babası Mahmut. Kenan ise Mahmud'un babasıydı. Yani Suat'ın dedesi olmuş oluyor Kenan. Bu sebeple Kenan Suat'tan older, daha yaşlıdır diyebiliriz. Yalayut İsmail bir şey sormuş. Demiş ki can I have one more chocolate please? Just one more. Diyor ben one more, more hani daha demek ya. Diyor bir tane daha çikolata alabilir miyim lütfen? Just one more, sadece bir tane diyor. Bir tane daha. İbrahim of course tabii ki, I'm sorry üzgünüm. Hangisini demiştir? Devamından anlayacağız. It's all gone. It's all gone. Geçen ünitelerde vardı. Hepsi bitti diyor. Kalmadı. You always want something. Don't do that İsmail diyor. Sen daima bir şeyler istiyorsun. You always want something. Don't do that İsmail. Bunu yapma İsmail diyor. Zaten it's all gone. Hepsi bitti dediğine göre I'm sorry. Yani üzgünüm demiştir. Üzgünüm, hepsi bitti. Of course tabii ki demek. My hometown is a city or village. Diyor benim memleketim bir şehirdir ya da köydür. Devamından anlayacağız şehir mi köy mü olduğunu. There are lots of skyscrapers and big buildings in my hometown. Diyor benim memleketimde çok gökdelen var ve büyük yapılar var. Pek çok gökdelen ve büyük yapıların bulunduğu bir yer köy olamazdır. Dolayısıyla bu city. Yani benim memleketim bir şehirdir. Zehra where ya da what is your sister doing right now diye sormuş.
Zaten yine where is your sister doing right now tam pek anlamlı olmayacaktır. Burada yine cevap hemen aslında belirgindir. Yine de şuradan ilerleyelim cevaptan. Yani she is taking care of my grandmother demiş. Take care of ilgilenmek demek, bakmak demek. O benim büyük annemle ilgileniyor diyor. My grandma is very ill. Benim büyük annem çok hasta. Ill hasta demek. And she needs our help. Ve onun bizim yardımımıza ihtiyacı var. Yani şu an ne yaptığını söylemiş kız kardeşinin. Dolayısıyla burada soruda da what diye sorulmuştur. Çünkü what ile sorulmuş olursa what's your sister doing right now? Şu an kız kardeşin ne yapıyor diye oluşmuş olur soru. O da büyük anne baba büyük annemle ilgileniyor. O çok hasta ve yardımımıza ihtiyaç duyar diye cevaplamış. 9'a bakalım. I always or never buy fruits or vegetables from greengrocers. Greengrocer manav demek diyor. Ben daima ya da asla, cevabı henüz bilmiyorum. Manavlardan meyve sebze almam. Ya da alırım, bakacağız. Always mi never mi? Devamında I live in a nice village by the lake. Ben lake göl demek, göl kenarında hoş bir village köyde yaşamaktayım. And I grow my own fruits and vegetables in my garden. Ve ben in my garden bahçemde, own kendi demek, kendi meyve ve sebzelerimi grow. Grow da yetiştirmek demek. Ben kendi bahçemde meyve ve sebzelerimi, kendi meyve sebzelerimi yetiştiririm diyorsa manavdan asla almıyordur çıkarımında bulunabiliriz. Dolayısıyla always değil, never yani asla diye seçmemiz daha uygun olacaktır. Son soruya bakalım. How much or how many pencils do you have? Diyor. How many ya da how much. How much ne kadar demek. How many kaç tane demek. Devamında kalem var zaten. Buradan çıkar yine aslında cevap. Kaç kalemin var diye sormuştur. Ali de cevap verirken more than 10 yani ondan daha fazla diye cevap vermiş. Cevabımız how many. How many pencils do you have? Kaç kalemin var? More than 10. Ondan daha fazla. How much olsa ne kadar? Ne kadar diye sorulmuşsa sayısal olarak tam bir cevap veremememiz gerekiyor aslında. Tam bir sayı belirtemiyoruz. Biraz ya da çok gibi bir cevap olması lazım. Zaten kalem için how many kaç tane daha uygun. Hemen son bölüme bakalım. D bölümü.
Look at the given information and write T for true sentences and F for the false ones denmiş. Yani verilen bilgilere bakınız ve doğru cümleler için T yani T yazınız. Yanlış olanlar için ise F yazınız. Burada bazı araçlar var. Onların bilgileri var. Mesela tractor, traktör için model year yani model yılı için 2015, 2015 denmiş. Weight, weight ağırlık demek. Zaten şurada 7 tons, 7 ton o ibareyi görünce ağırlığı da belli oluyor. Sonra price yani fiyatı. O da 100,000 euros yani 100 bin euro. Son olarak top speed yani maksimum hızı. O da 65 kilometers yani 65 kilometre. Bu tüm araçlar için verilmiş bu bilgiler. Sonraki araç harvester yani biçer döver. Üçüncüsü dump truck. Dump truck damperli kamyon demek. O büyük damperli kamyonlara söyleniyor. Ve crane yani winch var. Şimdi biz şunlara direkt odaklanmadan önce true false bölümünden ilerleyelim ki soruyu çözerken zaman kazanırız. Hemen ilk cümlede the tractor is more expensive than the harvester denmiş. Yani traktör biçer döverden more expensive, daha pahalı. Hemen bakıyorum fiyatına. Traktör 100 bin euro iken biçer döver 200 bin euro. Yani traktörün biçer döverden daha pahalı olduğunu söyleyemem. O yüzden burası için F yani F yazıyorum. False, yanlış. İkinci cümlede the harvester is newer and heavier than the tractor. Bakın new yeni demek. Newer daha yeni. Diyor biçer döver traktörden daha yeni and heavier. Heavy ağır demek ve daha ağır. Bakalım traktör 2015 model iken biçer döver 2016 yani evet daha yeni diyebilirim. Ayrıca traktör 7 ton, biçer döver ise 16 ton. Hem yeni hem de daha ağır. O yüzden bu true, doğru. Sonraki cümlede the tractor is faster than the crane and the dump truck. Yani traktör, winch ve damperli kamyondan faster. Fast hızlı demek. Faster daha hızlı. Şimdi bu kez de top speed yani maksimum hızına bakacağım. Traktör 65 km maksimum hıza çıkabilirken dump truck yani damperli kamyon 75, winch ise 70 km maksimum hıza çıkabiliyor. Yani traktör winch ve kamyondan daha hızlıdır diyemem. Burası için de false, yanlış diyeceğim. The harvester is slower than the crane. Bu kez fast kelimesinin zıttı var. Yani slow, yavaş. Diyor biçer döver Vinçten daha yavaştır. Hemen bakalım top speed'e. Biçer döverinki 60 kilometre iken crane yani vinç'in 70 kilometre. Evet, biçer döver vinçten daha yavaştır. Burası true. Son cümlede the dump truck is lighter and older than the others. Light, hafif anlamına geliyor burada. Lighter daha hafif. Ayrıca older, old yaşlı anlamına sahip olduğu gibi eski anlamına da sahip. Diyor dump truck yani kamyon. The others, others diğer demek, başka demek diyor. Diğerlerinden daha hafif ve daha eski. Şimdi ağırlığına baktığımız zaman 320 ton. Traktörden daha ağır. Yine biçer döverden daha ağır. Ve crane yani vinçten de daha ağır. Yani diğerlerinden daha hafif değil. Sırf bu bilgilere dayanarak da bunun false olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca older yani daha eski olduğunu söylüyor. 2018 model olması traktörden daha eski olmadığını da gösteriyor. Yani daha yeni. Yine harvester yani biçer döverden de daha yeni. Dolayısıyla onun için her iki bilgiye de dayanarak false olduğunu işaretleyebilirim. Evet, böylece bitirmiş olduk bu quizimizi de. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir quizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Take care and always chase your dreams.